Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf fizik dersiyle karşınızdayız ve yanımızda Burak Hoca var. Ataşehir Başarı Merkezi'nden hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Konumuz nedir?
Fizik bilimine yön verenler. Fizik bilimine yön verenlerin biz e, tabela göstereniyiz. Çünkü o kadar büyük işler yapmışlar ki e, gerçekten şu an e, teker teker hepsini e, söylemiş olacağız.
Buradan. <laughs> Hı hı.
E, ve gerçekten fizik sonsuz bir e, genişlikte yapı ve biz bu yapı içerisinde aslında ufak ufak noktaların bugünlere nasıl geldiğini küçük örneklerle göstermeye çalışacağız. Çünkü şimdi fiziği önceki derslerimizden hatırlayalım.
Hı hı.
E, fiziğin her şey olduğunu söyledik ve her noktada karşımıza çıktığını söyledik. Bu sebeple bizim burada ilerleme noktasında hangi bilim insanları neler yapmış, ne açıdan katkıda bulunmuş, sadece ama önemli söylüyorum bir kısmını burada söylemiş olacağız. Şimdi demiş ki fizik bilimi aşamalarla ilerler. Yani aşamalarla dediğimizde ben örnek veriyorum, ben pat diye Newton'um ben, ben yer çekimini tek bir seferde bulmadım. Bunun öncesinde ne yapacak? Belli aşamalar gelecek. Yani öncelikle
Elma bir daha düşüyor, bir daha düşüyor. Bu artık bu. bu.
ee, burada olayın ortaya çıkış sebebi, yani hep aslında bizi koşullandıran bir şey var. Bir şey buluyoruz, peşinden ihtimaller geliyor.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Bir bilim insanının yaptığı çalışmalar diğer bilim insanlarına ilham kaynağı olur diyor. Bu da önemli bir nokta. Yani biz klasik fizikte bin dokuz yüzün öncesindeki dönemde Newton e, yaptığı çalışmalar bin dokuz yüz sonrasında iki binlerde birçok modern fizik çalışmasına aslında ilham kaynağı oluyor ve biz aslında bambaşka bir boyuta geçiyoruz ve burada aslında ne yapıyoruz biz? Bilginin ilerlemesini sağlıyoruz. Yani farklı zamanlarda, farklı yerlerde aynı nokta üzerinde çalışıyoruz ama aynı noktaya ne yapıyoruz? Yeni soluk getiriyoruz, yeni sesler getiriyoruz ve biz burada aslında ne yapıyoruz? Bilginin ilerlemesini sağlıyoruz. Bilgi ilerlerken teknoloji ilerliyor, insan yaşamı kolaylaşıyor. En basit örnekleri bu. Ben hep şunu şöyle söylüyorum. Şimdi günümüzde kullandığımız cep telefonları, akıllı cep telefonları. Gidelim, çok değil, bir yirmi yıl öncesine gidelim. yirmi yıl öncesinde kullandığımız telefonla şu an kullandığımız telefon arasında bambaşka bir boyut var. Ya da şu an kullandığımız bilgisayarlarla e, işte ilk çıkan bilgisayarlar, hep şunu söyleriz.
Hı hı.
İlk çıkan bilgisayar bir oda büyüklüğünde. E şimdi bakıyoruz bizim elimizde küçücük bir cep telefonu o zamanki bilgisayarın yaptığı işin kat ve kat ötesinde işler yapabiliyordu. E, o zaman biz ne yapıyoruz? Bilgiyi geliştiriyoruz, bilimi geliştiriyoruz, teknolojiyi geliştiriyoruz ama insan hayatını kolaylaştırıyoruz. Başka bir örnek, ameliyata girdik. Artık laparoskopik dediğimiz yöntem var. Yani ne yapıyoruz? Kapalı ameliyatlar yapılıyor. İçeriye bir kamera sokuluyor. Küçültülmüş cerrahi e, malzemeler sokuluyor ve çok kolay bir şekilde ameliyat yapılıyor. Ameliyattan sonra biz bir gün sonra sağlığımıza kavuşuyoruz. Eskiden belki bir hafta, belki bir ay beklememiz gereken süreçler ne yapıyor? Bizim hayatımızı aslında kolaylaştırmaya başlıyor.
Ya da daha basit bir örnek verelim. Eski dönemleri düşünelim. Ulaşım aslında çok büyük bir sıkıntıyken şu an dünyanın neresine gidersek gidelim herhalde bir taş çatlasın on iki saatte on üç saatte falan ulaşmış olabiliyoruz.
Ben de bir örnek vereyim hocam. Eskiden yazışmalarda mektup kullanırdık.
Ha, şu an WhatsApp'tan.
<laughs> Bir mektup yazarsınız.
<laughs>
Bir hafta, o zaman posta şimdiki kadar da hızlı değildi. Bir hafta sonra e, mektup ulaşır. Ondan bir hafta sonra da size cevap gelirdi. Şimdi WhatsApp'tan dın dın görüldü attım attım deseler başlıyor.
Hatta şey vardı eski dönemlerde, şimdi öğrencilerimiz bilmez ama onların aileleri muhakkak bilir. Bu chat dönemleri vardı. İşte dürtüyordunuz karşı tarafa.
I R C. <laughs> Evet.
Karşı taraf şey yapsın, gördü mü görmedim.
<laughs>
Şimdi o mavi tıka döndü mü dönmedi mi, görüldü attı mı atmadı mı modundayız.
Evet.
Şimdi bilim insanlarına sırasıyla başlayalım. İlk olarak İbnül Heysem'le başlayacağız. Ee, gözün yapışı, yapısını, işleyişini inceleyerek görme teorisini aslında geliştirmiş bir bilim insanıdır. Ve optik kitabı olan Kitap El Menazir eserini ortaya koymuştur. Yani aslında bizim şu an kullandığımız lens, gözlük gibi yapıların e, temel olaylarının teorisini geliştirmiş bir kişidir. Deney yapma ve gözlemle kanıt elde etme konusunda öncülük yapmıştır demiş. Aslında ne yapıyoruz? Bizim burada bulduklarımıza deneysel çalışmalar olduğunu o dönemlerde ortaya koymuş ve deneyin ne kadar büyük bir e, önem arz ettiğini ortaya çıkarmış. Sonrasında karanlık kutu prensibini açıklamış. Aslında bu prensip bizim günlük hayatta kullandığımız fotoğraf makinelerinin temelidir. Yani ışığın alıp döndürülmesi, e, pinhole olayı dediğimiz bir olay var. Onun e, ilk prensibini ortaya atan kişidir ve günümüzdeki fotoğraf makineleri ya da fotoğraf çekimiyle ilgili ilk temel çalışmalar bu dönemde yapılmıştır. Sonra El Hazine'ye geçiyoruz. Şimdi El Hazine'nin de ilk yazmış olduğu bir kitap var. Kitap Mizan El Hikme diye. Bu kitap da bize hidrostatik ve hidrodinamiği anlatır. Şimdi hidrodinamik öğrenciler için üniversite döneminde çok önemli. Mühendislik okuyan her öğrenci akışkanlar mekaniğini bilir. Biz e, basınç konusunda bunu akışkanlar basıncı olarak anlatıyoruz. Çok küçük bir yer veriyoruz. Ama aslında akışkanlar mekaniği günlük hayatta çok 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 önemli. Örnek veriyorum, arabaların fren hidrolikleri, arabaların motor yağları, aklımıza gelebilecek sıvı ile ilgili her şey bu noktada ve bunun temeli dediğimiz gibi El Hazini döneminde ortaya atılmış. Daha sonra yine aynı alanda aslında biraz daha sıvılar üzerine çalışma yapan bir kişi kendisi suyun kaldırma kuvveti, yoğunluk, özgül ağırlık kavramlarını açıklamış. Yani burada kaldırma kuvvetini bulmuş demiyoruz. Arşimet de o kişi. Ama ne yapıyoruz? Bununla ilgili kavramları aslında ortaya atan kişilerden biri. Yani bu kavramlara açıklama getirmiş. Bu kavramların varlığından söz etmiş. Devamında kütle ağırlık kavramları üzerine durarak kavramların anlaşılmasını sağlamış. Özellikle bu iki kavram bizim sıklıkla karıştırdığımız iki kavramdır. Kütle ve ağırlık. Hocam o zaman size bir soru sorayım.
Tartıya çıktınız. Örnek veriyorum yetmiş kilogram yazdı. Bu sizin kütleniz midir, ağırlığınız mıdır?
Ağırlığım.
Dediniz, o sizin kütlenizdir.
Hadi ya. Yer çekimini dahil ettiğimiz hangisiydi?
Heh, heh.
<laughs>
O ağırlıktı. O neydi? Aslında cisimlere uygulanan yerçekim kuvvetiydi. Kütle ise madde miktarıydı. Bunu da bir parantez açalım. Öğrencilerin karıştırdığı e, sıklıkla problem yaşadı.
E o zaman ağırlık doğru demiş olmuyor muyum ben? Ağırlığım yetmiş seksen kilogram. Bu arada teşekkür ediyorum.
Yok.
yetmiş dediniz.
Kütlem, kütlem seksen kilogram diyoruz.
Öyle mi?
Aha. Devam ediyoruz. Gök cisimlerin hareketlerini ve konumları üzerindeki çalışmaları, hatta astronomi aletleri, yani en basitinden e, ilk basitçe bir teleskobun e, fikrini ortaya atan kişidir.
Kütle de demem ya. Ne böyle bir kilo fındık gibi, balık gibi.
Ama o, o bir kilo fındık, fındığın kütlesi seksen kilogram sizin kütleniz.
Tartı şeyi gibi. Evet.
Fındık da madde, biz de maddeyiz.
Ben de maddeyim. O zaman ben fındığım.
<laughs> Buradan bu son. Bir eşittir bir şey, matematiğe bağlı. Geldik Isaac Newton'a. Şimdi Isaac Newton'u ayrı bir seviyorum. Doğum günümüz aynı kendisiyle. Keşke tabii onun gibi olabilseydik. O da ayrı bir şey. Sadece doğum günümüz ve branşımız aynı.
En azından saçlarınız böyle olsun.
<laughs> Gençlikte öyleydi. Üniversite okurken böyleydi.
<laughs> Evet.
Örnekleri var. <laughs> Şimdi şaka bir yana Newton hareket yasalarını kendi adıyla ortaya atmış. Biz bunu göreceğiz. Newton'un hareket yasaları diyoruz. Birinci yasa eylemsizlik, ikinci yasa temel prensip, üçüncü yasa etki tepki. Buradan söyleyelim. Hayatımız boyunca Newton'u zaten unutamayacağız. Özellikle ikinci yasa temel prensip F eşittir M A.
Hı hı.
Öğrencilerimiz ilerleyen dönemde bunu anlayacaklar. Daha sonra devam ediyorum. Evrensel çekim yasası, yer çekimi, gök cisimlerin hareketlerini açıklamış. Aslına baktığımızda Newton hep mekanik konularıyla ilgilenen bir bilim insanı. Newton klasik mekaniğin temellerini matematiksel ilkelerle ispatlamıştır. Biraz önce söyledim. Temel yasa diyor. Newton'un ikinci yasası F eşittir M A ve bugün gerçekten fiziğe hükmeden bir e, matematiksel bağıntı. O yüzden Newton'un dediğim gibi özellikle klasik fizikte yeri bambaşkadır.
Hı hı.
Evet, şimdi geldik Albert Einstein'a.
Einstein.
Şimdi Einstein bilim dünyasında ismi sıklıkla anılan ve gerçekten büyük bir bilim insanıdır. Ee, şimdi bana fizikte sorarsanız zaten ben Einstein'ı söylerim, Nikola Tesla'yı söylerim, Isaac Newton'u söylerim.
Hı hı.
Tabii çok çok büyük bilim insanları var ama hani bunlar öyle noktalarda insan hayatına dokunmuşlar ki, öyle noktalarda bilime dokunmuşlar ki hani şu anki teknolojinin gelişiminde gerçekten çok ciddi temel atmış kişilerden biridir.
Hı hı.
Şimdi Einstein özellikle bin dokuz yüz sonrası modern fizikte karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz beş yılında özel görelilik ve genel görelilikle ilgili çalışmalar yapıyor. Sonrasında bin dokuz yüzde Max Planck'in fotonları keşfetmesiyle birlikte fotoelektrik etki, kuantum mekaniği, istatistiksel fizik kuramı ki özellikle mesela şey vardır. Einstein'ın beraber çalıştığı Hintli bir bilim insanı vardır. Bose, Bose-Einstein istatistik teoremi vardır. Bu da yine fizik alanına çok değerli katkılar sunmuş bir çalışmadır. Onun haricinde Einstein uzayla ilgili, yani kozmolojide de ciddi çalışmalar yapmış ve e, bugün aslında bizim uzay çalışmalarında kullandığımız birçok şeyin teorik kısmının Einstein'dan geldiğini söyleyebiliriz.
Geldik Stephen Hawking'e. Stephen Hawking e, yakın bir zamanda vefat etti ve e, bizim aslında e, bildiğimiz, tanıdığımız bilim insanlarından biri. Yani hani canlı olarak görebildiğimiz e, bir bilim insanı. E, Hawking, Oxford Üniversitesi'nde doğa bilimleri okuduktan sonra Cambridge Üniversitesi'nde doktora yapmış ve daha sonra burada fizik profesörlüğüne kadar yükselmiş. Ama biz maalesef kendisini bin dokuz yüz altmış üç yılında A L S hastalığına yakalanması ve sonrasında bu A L S hastalığıyla mücadelesi sırasında daha çok tanıyoruz. Ee, şimdi aşama aşama bütün sinir sistemi felç olan bir hastalık bu A L S dediğimiz hastalık ve bu hastalığı esnasında bile Einstein, e, Hawking hala ciddi çalışmalar yapabiliyor. Ve özel bir makine e, sayesinde, hani ona uygun bir şekilde dizayn edilen bilgisayarlar sayesinde çalışmalar yapabiliyor ve onun dediğim gibi sinir sistemini belki ele geçiren bir hastalık ama e, belli e, artık nasıl söyleyelim biyolojik tabirini tam bilmiyorum ama e, onun hareketlerinden bazı şeylere e, yön vermesi, çıkarımlar vermesini ve e, yani vücudunun neredeyse tamamı felçliyken bile hala çalışmalarına devam ettiğini biliyoruz.
Hı hı. Çıkarımlar yapabiliyor.
Evet, şimdi e, buraya kadar aslında biz bilime yön veren e, oldukça dünyada önemli bilim insanlarından söz etmiş olduk. Hani dediğim gibi ben bu liste içerisine Nikola Tesla'yı da alırım. Nikola Tesla hani bizim e, kitaplarımızda belki e, detaylı olarak yer verilmediği için sunumumuza yer vermedik ama <laughs> ama e, dediğim gibi mesela Nikola Tesla'ya da bir atıfta bulunalım, onu da bir analım.
Ben de bir tek bu var. <laughs>
Kendisi gerçekten e, bilim dünyasında özellikle bin dokuz yüz sonrasında yön vermiş bir kişi. Sadece diğer bilim insanlarıyla özellikle mesela Edison'la yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Ee, biraz şanssız bir hayat yaşamış ve e, hani hayattaki başarılarını aslında maddi kazanca çevirememiş ama bilim için çok büyük çalışmalar yapmış biri.
Hı hı.
Şimdi o zaman gelelim bilim insanının genel özelliklerine. Hani biraz önce söyledik, sadece para mı bilim insanı için? Bilim insanı için aslında bilim arkadaşlar kesinlikle para değil. Yani yeni bir şey bulmak, yeni bir şey keşfetmek, bunun gelişmesini sağlamak, bunun insanların hayatını kolaylaştırdığını, kolaylaştırdığını görmemiz gerçekten o bilim insanı için maddiyattan çok daha önemli. Şimdi bilim insanının genel özellikleri nedir? Birincisi, bilim insanı meraklıdır. Şimdi Vural Hocam da bir matematikçi. O da bir bilim insanı. Ben de de meraklıyım dedi. Bana uymayan özellik, ben bir fizikçiyim. Çok sabırlı değilim ama bilim insanının e, sabırlı olması lazım. Yaptığı gözlem ve deneyleri yılmadan, bezmeden tekrar tekrar devam ettirmesi lazım. Sonuca gitmesi için bu bilim insanının kararlı olması lazım. Aynı zamanda dediğimiz gibi sonuca ulaşmak için azim de yine önemli noktalardan biri. Bilim insanı zaten şu özellik olmazsa herhalde bilim yapması imkansız. Kesinlikle çalışkan olmalıdır. Çünkü bu süreçlerin tamamını yaparken sabırlı, kararlı, azimli olurken ciddi bir çalışma içerisinde bulunmamız gerekiyor. Ee, aynı şekilde şimdi meraklıyla ben bunu eşleştirebilirim aslında, sorgulayıcı olması lazım. Yani merakım var ama olaylar neden olmuş, ne için olmuş bunu sorgulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Aslında ben küçük çocukları bir bilim insanına benzetirim. Meraklı, sorgular.
Sabırlı çok değiller ama kararlılar, azimliler.
Hı hı.
Yani bir küçücük çocuğun bir koltuktan çıkmasını düşünün. Yani oradaki o kararlılık ve azim, evet çalışkanlık var, azim var, çalış, e, kararlılık var.
Uğraşır da uğraşır. Şu taraf yok hocam onlarda.
Heh, tabii o taraf sonradan gelişen taraf.
<laughs>
Bunlardan birincisi nedir? Evrensel düşünen. Yani biz aslında bir olaya sadece yaşadığımız e, bölge itibariyle bakmamamız lazım. Daha geniş bir vizyonla bakmamamız lazım ve ne yapacağız? Ya da örnek veriyorum, biz e, dünyanın en iyi ülkelerinden biriyiz. Ama geride kalmış ülkelerle ilgili çalışma yapmamız gerekiyor. O yüzden evrensel bakmamız lazım.
Hı hı.
Yani biz her şeyin bulunmuş olduğu bir toprakta yaşıyorsak bulunmamış olunan yerler de var ya da daha teknolojiye geçmemiş olan yerler de var. Onlar için bu çalışmaları nasıl yapabiliriz şeklinde düşünmemiz lazım. Bunu tabii yaparken bilimsel çalışmalara açık fikirli olmamız lazım. Hani örnek veriyorum, ikimiz de bilim insanıyız. Ben fikrimi ortaya koyacağım. Hiçbir zaman şu soru işareti olmaz bilim insanında. Ya ben bunu söyleyeceğim ama bu acaba bir şey görür mü? Yani hani insanlar bunu bir alay konusu yapar mı? Hayır. Bilim insanları dediğim gibi en uç noktalara hep düşünürler. İmkansız denilen şeylere yaparlar. O yüzden açık yüreklilikle bunu ortaya koyarlar. Eleştiriye açık olmamız lazım. Bu nokta değil mi? Bilim insanları için aslında son dönemde biraz hep soru işaretidir. Acaba eleştiriye açıklar mı? Ama eleştiriye ne kadar açık olursak, ben hep şunu söylüyorum. Şimdi ben bir öğretmenim, eleştiriye açığım. Eleştiri noktası beni ne yapar? Geliştirir. Bilim insanı her zaman böyle bakar.
Tabii eleştiri yapan şahsın bu yeterlilikte de olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Kes, tabii tabii yani.
Twitter'a çıkıp da bla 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 demek bir eleştiri olmuyor arkadaşlar.
Ha, ha. Değil. Heh. Aynen. Ama örnek veriyorum.
Bu çamur atmak ya da ne bileyim trollemek oluyor günümüzde.
Yani şu şöyle bir şey. Akademik bir camiadayız. Başka bir akademisyen bir eleştiri yapıyor. Hocam siz bunu böyle böyle yapmışsınız ama bunun şu sebebi de var dediğinde he diyorsunuz, size bir yeni fikir veriyor.
Hı hı.
Bu aslında sizin gelişiminize katkı sağlamış oluyor. Ya da dediğim gibi öğretmenlik noktasında biz iki öğretmeniz, birbirimiz arasında konuşuyoruz. Birbirimize vereceğimiz fikirler aslında çok değerli ve gerçekten gençlere daha büyük katkılar sağlar. Ve bunların hepsini yaparken bilim insanının kesinlikle objektif olması lazım. E, kişiler ya da kurumlar için değil, bilim için çalışmalar yapması gerektiğini söylememiz gerekiyor.
Hemen söyleyelim. Bu notlar tabii ki biraz daha biz üzerine epey bir yorum yaptık ama yazılı olan notlar var ve bu notlara ihtiyacınız olacak sizlerin sınavlarda. Hemen aşağıdaki linkten tıklayıp ücretsiz olarak siteye üye olabilir. Bütün ders çalışma P D F'lerini indirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.